Kaldı dünya. Dün de aslında konuşmuştuk. Şimdi hangi kapsülle gidecekler biraz yakından bakalım mı? Konuşalım mı üstüne? Çünkü 8 metrelik küçük bir kapsülden bahsediyoruz aslında ve 1,5 gün boyunca sürecek bu yolculuk.
Tabii ki geri sayım da geldi. Gözüm ona takıldı benim.
Evet.
12 dakikalık yaklaşık bir süre kaldı o büyük heyecanı yaşamaya.
Artık
İlk olarak SpaceX firmasına ait Falcon 9 yani Falcon 9 roketiyle birlikte görevin başlaması bekleniyor. Florida'daki Kennedy Uzay Üssü'nden gerçekleşecek kalkış. İlk kez Türkiye bir insanı, bir astronotu uzaya gönderecek. Bir uzay turizmi değil, bir araştırma, bir deneyler için gönderilecek.
14 gün boyunca 13 deney.
13 farklı deney yapılacak. Çok azıcık isterseniz roketten biraz bahsedelim. Bu sürecin nasıl işleyeceğini söyleyelim. Bu Falcon 9 roketi 70 metre uzunluğunda bir roket. Ucunda da bu Dragon kapsülü mevcut. Asıl bu astronotların, 4 tane astronotun içinde bulunduğu kapsül Dragon kapsülü.
Şu anda yerlerini almış durumdalar.
Yerlerini aldılar. Yaklaşık 2 saat önce haber geldi zaten. Kapılar kapatıldı denildi. Koltuklarına oturuldu mürettebatımız diye SpaceX'ten açıklama geldi. Artık zaten saatler geçmişti. Dakikalar kaldı. 10 dakikaya yakın bir zaman var. Peki ne olacaklar? Bu SpaceX'in Falcon 9 roketiyle fırlatıldıktan sonra, yörüngeyi aştıktan sonra, atmosferi geçtikten sonra Dragon kapsülü Falcon 9'dan ayrılacak ve tek başına uzay istasyonuna doğru harekete geçecek. Dragon kapsülüyle ilgili de çok kısa bilgi vermek isterim.
Çok küçük bir kapsül aslında değil mi? Yaklaşık 8 metreden söz ediyoruz sanırım.
Son derece küçük bir kapsül. Daha önce bu hem roket olarak hem de kapsül olarak birden çok kez kullanabiliyorlar bu uzay tabii ki araçları. Yani bir seferlik bir şey değil. Yaklaşık 200'den fazla da kalkış ve iniş yaptığını biliyoruz. Uzaya gidip dünyaya dönmüşlüğü var. Dragon kapsülüyle ilgili olarak konuşmak istersek tabii ki bu küçük bir kapsül dedik. Burada zaten görebiliyoruz. Hatta onunla ilgili bir görselimiz daha da vardı. 4 metre çapı, 8 metre uzunluğu olan bir kapsül. Ve bunun ayrıldıktan sonra elimizde kalacak olan ve uzay istasyonuna kenetlenecek olan kapsül gördüğünüz gibi bu şekilde son derece küçük. Hatta bunun da bir görseli vardı. Yanında bir insanla birlikte kapsülün ne kadar aslında küçük olduğunu bu o görselle de çok rahat bir şekilde.
Evet, oldukça küçük duruyor. Ve 4 kişilik bir ekip 1,5 gün sürecek bir yolculuk. Bunu dün de konuşmuştuk aslında 400 kilometre ama 1,5 gün sürecek. Nedenlerini anlatmıştın.
Nasıl olacak aslında detayları konuğumuzla da konuşacağız ama.
Onu Umut Yıldız'a ben de çok sormak istiyorum.
Evet.
Ne giyecekler, ne yapacaklar, nasıl gidecek, nasıl uyuyacaklar? Çünkü 1,5 gün. Sonrasında yapmaları gereken birden fazla deneyler var. Orada onları yoğun bir mesai süreci bekliyor diyebiliriz. Yaklaşık 14 gün ama çok fazla araştırma ve deney yapılacak. Tabii ki oradaki geçecek o 1,5 günü de Umut Yıldız az sonra bize bağlandığı zaman detaylı sormak istiyorum.
Peki gidecekleri uzay istasyonlarından da biraz bahsedelim, uzay istasyonundan. Orada çünkü dediğin gibi hem deneyler yapılacak hem de 14 gün gibi bir süre geçecek. Oradan da bahsedelim mi biraz?
Yaklaşık 14 gün Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bu görevleri gerçekleştirmek üzere bulunacaklar. Şu anda da Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaklaşık 7 kişilik bir ekip var. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Japonya'dan, Rusya'dan astronotlar ve kozmonotlar hali hazırda uzayda bulunuyor. Hatta bazıları görevlerini bir yıla yaklaştı. O kadar uzun süredir uzaydalar. Şimdi 4 kişi daha gidiyor. 11 kişilik bir ekip olacak. Tabii uzay istasyonunu düşündüğümüz zaman bir futbol sahası büyüklüğünde bir alandan söz ediyoruz. 11 kişi, 4 kişinin bu son 4 astronotumuzun yani AX3 mürettebatının 14 günlük görevi. Ancak dediğim gibi oradaki mürettebat daha çok uzun süreler oradalar. Hatta bazıları bir yılı aşkın süreyi doldurmaları bekleniyor. Tabii burada pek çok aktivite yapılacak. Nasıl bir yer peki bu Uluslararası Uzay İstasyonu? Yaklaşık 420 ton büyük ağırlığında kocaman bir yapıdan bahsediyoruz. Dünya yörüngesinde dolaşıyor sürekli olarak ve günde tam 16 kez dünyanın etrafında, evet onun da görüntülerini rica edebilirsek onun üzerinden de anlatabiliriz.
Onun da görüntüleri vardı sanırım. Onu da getirelim.
Günlük olarak yani 16 kez dünyanın çevresinde dönüyor bu uzay istasyonu. Tabii çok çeşitli deneyler yapılmasının haricinde sürekli olarak bir gidiş gelişte dünyadan sağlanıyor uzaya, uzay istasyonu aracılığıyla. Sadece NASA'nın değil, o az önce bahsettiğimiz Dragon kapsülünü görebilirsiniz ne kadar küçük olduğunu.
Kapsül.
Yaklaşık 8 metre uzunluğunda yanında bir insan durduğu zaman gördüğünüz gibi 1,5 gün bunun içerisinde vakit geçirecek 4 tane astronotumuz.
Değil mi?
İçerilerde yerleşmiş fotoğrafları da vardı. Hatta son artık aileleriyle vedalaştıktan sonra SpaceX bize kapsülün içinden de bir görüntü yayınladı.
Evet.
Alper Gezeravcı'yı gördük orada. Senin de az önce belirttiğin gibi cam kenarında oturuyordu.
Cam kenarında yerini aldı.
Evet, bu küçük kapsülü, o yolculuğu dediğimiz gibi Umut, evet burada geldi fotoğrafımızda.
Geldi o görüntü.
Alper Gezeravcı'yı hemen görüyoruz başta.
Evet.
Tabii kıyafetler, uzay kıyafetleri, o çizmeler, o yerçekimsiz ortamda hareket edebilmeleri için özel kostümleriyle birlikte ekip hazır.
Çok zorlayıcı gözüküyor ama 1,5 günü burada geçirmek.
İşaretleri de yapılmış. Evet, yani dediğim gibi burada uyumak, belki beslenmek, Vesaire hepsi çok zor bir süreçte 1,5 gün geçirecekler. Dediğimiz gibi onu Umut Yıldız'dan detaylarını alırız nasıl geçecek diye. Ancak bu gelen artık en net son fotoğrafımız. Şimdi tekrar dönersek eğer bu Dragon kapsülüne ve uzay istasyonuna kenetlendikten sonra orada neler olacak? Rica edersem ben de o uzay istasyonu görüntülerini alalım.
Uzay istasyonunun görüntülerini...
Dediğimiz gibi dünyanın etrafına tam 16 kez boyunca dönüyor bir günde uzay istasyonu. Futbol sahası büyüklüğünde dedik. İçerisinde şu an hali hazırda 7 kişi var. 6 tane uyku alanı var. Yani yatakhane belki de diyebiliriz buna. Tabii ki özel astronotlar için hazırlanmış. 2 tane banyosu var. Spor alanı var.
Bu evet geldi görüntü.
Evet, gördüğünüz gibi burada da 420 tonluk bir ağırlıktan söz ediyoruz. Uzayda bir laboratuvar işlevi görüyor bu. Bütün deneyler burada yapılıyor. Dediğimiz gibi dünyayla sürekli bir sirkülasyon halindeler.
Şu anda 7 kişi de orada halihazırda senin söylemiş olduğun gibi mürettebat.
Şu an mürettebat içerisinde bulunan uzay istasyonunun 7 kişi, farklı memleketlerden, ülkelerden 7 kişi var. Şu an çalışmalarını gerçekleştiriyor. Tabii banyolarını yapmak için, yemek yemek için bir alanları var ve spor alanları var zaman geçirmek için. Çünkü bir yıl gibi bir süre küçücük bir alanda geçirmeye çalışan insanlardan söz ediyoruz. Sanırım zaman gittikçe kısalıyor.
Bir kere daha, evet çok az kaldı artık o dakikalara. Bir kere daha hatırlatmış olalım. Neler götürüyordu Alper Gezeravcı yanında? O 13 deney yapılacaktı. Tabii üniversite öğrencileriyle ortaklaşa çalışmalardan da söz etmiştin. Bir hatırlatmış olalım tekrar.
Tabii yapılacak deneylerle ilgili malzemeler zaten gönderildi. Daha öncesinde bu konuştuğumuz gibi ne yiyecekler üzerinden farklı bir kapsülle bunlar da uzaya ulaştırıldı. Günler öncesinden tüm hazırlıklar orada tamamlandı. Buradaki geçirecekleri süre boyunca yaklaşık 14 gün boyunca 13 farklı deney yapılacaklar dedik.